Evet Hakan abi. Bugün günlerden cumartesi. Keban'dayız. Dumbo'da ve Sinikli'de inşallah güzel bir av yapmayı planlıyoruz. Köprünün oradan indik. Ufak ufak gidiyoruz şimdi. İnşallah güzel balıklar alırız. Hakan Bostancı ile beraberim. Onun aracıyla benim teknemle beraber geldik. İnşallah bizler için güzel avlar olur. Oltası suda olan herkese rast gelsin dostlar. Şöyle manzarayı da çekeyim size.
Evet dostlar, ilk balığımızı aldık. Hakan abi çekiyor. Şurada gördüm. Yok, çek. Sana kendine doğru çek. Çek çek çek. Oltayı dolamaz, çek. Şeyi ver abi, kepçeyi verir misin bana? Evet. Maşallah abi.
Güzel bir porsiyon üstü geldi.
Porsiyon üstü güzel bir balık. Bakalım ucunda ne takılı. Bir dakika. Kaldırma abi. Renat'ın beyaz topu ve pembe troşat. Palet kuyruk. Herkese rast gelsin. Bu şekilde. Herkese rast gelsin dostlar. Dostlar, bir tane de ben aldım. Hakan abi iki atışta iki balık. Şu an için güzel av yapacağız gibi görünüyor. Güzel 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 güzel. Ama ağzının tam kenarında abi. Çok güzel be. Kaldır abi. Malzemeyi de gösterelim. Dostlar, yeşil top, sarı kurtçuk. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Renat'ın peynir kokulu kurtçuk ve topu. Evet dostlar. Bir tane daha balık aldık. Bu balık güzel abi. Güzel. Aman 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 aman, elini koyma. Çok güzel be. Güzel bir porsiyon üstü tekrar. Şunu içeriden alacağım abi. Dostlar, geniş açı çekim yapıyorum. Balık küçük görünebilir. Ama şu şekilde. Herkese rast gelsin. Hakan abi de tekrar aldı balığını. Hadi bakalım Hakan abi, sendeyiz.
Çok güzel be. Evet. Güzel bir porsiyon üstü yine geliyor. Hadi ya. Koptu abi, koptu.
Aynen. Kayaya takılmıştım.
Şey, ipten koptu.
Aynen.
Kesmişti demek.
Kayaya.
Neyse, sağlık olsun. Daha ileri gelir inşallah. Bir tane daha aldım.
Hmm.
Hop, havada yakaladın abi, helal olsun. Kancadan da çıktı zaten. Rast gelsin. Evet dostlar, bir tane daha geliyor. Oo, bu nasıl hırçın? Abi.
Güzel porsiyon porsiyon.
İnşallah kaçmaz.
Güzel balık.
Hay maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah.
Kepçecilikte çiğ
Yapıyoruz bu sporu abi ya. Atar atmaz bir tane daha. Bir tane daha balık aldım. Şöyle tentemizi açtık. Biraz sıkıntılı olacak çıkartmak ama balık güzel bir balık abi.
Kalamara nerede?
Sen şu oltanı çekmedin.
Tamam.
Neyse. Geliyor altta. Altta çok güzel bir anaç. Abi al onu. Hay maşallah. Hay maşallah. Evet dostlar. Kırmızı top. Şöyle göstereyim. Kırmızı top, yeşil kurtçuk. Renat'ın peynirli. Herkese rast gelsin. Evet Hakan abi, sendeyiz. Sen de balığını aldın.
Geliyor. Oo, güzel bir... Şuna baksana.
O çok güzel.
Allah Allah.
Hop maşallah.
Abi.
Maşallah. Bugün nasipliyiz abi. Rast gelsin.
Vallahi güzel ya.
Bırak bırak, ipi aç. İpini aç. Açtın. Tamam, bırak abi.
Küçük iğneye geldi ha. Şans.
Evet. Ne takılıymış? Bunda da altta Renat'ın kurtçuğu, üstte Berkley'in topları var herhalde. Değil mi?
Ha, şeffaf.
Rast gelsin.
Ya. Dur ben çıkar şöyle.
Bir balık. Maşallah. Geliyor Hakan abi.
Geliyor kertenkele abi.
Aynen aynen.
Kepçeciler kralı geldi.
Mal da iyi. İyi, normal. Ha, benim oltayı da almış.
Boş ver.
Porsiyonluk. Rast gelsin. Evet dostlar. Bir tane daha balık indirdim.
Ama senin oltan da var.
Hı.
İnşallah karışmaz.
Hadi götür şunu.
Şöyle alayım abi. Kaldırıp atabilir miyim diyecektim. Sen kepçeyi getirdin. Maşallah. İsrail Sazan da gidiyor.
Yandan sırası sazanı götür.
Helal olsun. Evet Hakan abi sendeyiz. Bize sucuklu yumurta yaptın.
Kendi ellerimle.
Teşekkür ederim.
Danayı bile kendim kestim. Senin için.
Helal olsun sana. Teşekkür ederim abi. O zaman bize afiyet olsun. Ortalık da biraz dağınık. Kusura bakmayın. Güzel bir av yaptık. Şimdi öğlen yemeğimizi yiyeceğiz ve tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sabah güzel bir akıntı vardı. Güzel balıklar aldık ama öğlen gibi akıntı kesmeye başlandı. O yüzden balık da düştü. Biz de karnımızı doyurup tekrar başlayacağız inşallah. Ortamımız şahane. Oltası olan herkese rast gelsin dostlar. Evet Hakan abi sendeyiz. Kepçeyi alayım. Ay güzel. Hay maşallah. Abi ne takılı? Renat'ın sarı kurtçuk. Üstüme Berkeley, beyaz ve turuncu top. Pembe top. Rast gelsin.